Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Ee, burası Mescid-i Nebevi'ye beş yüz metre mesafede bulunan karşınızda görmüş olduğunuz Hazreti Ebubekir Mescidi. Ee, hemen sol tarafta Gamame Mescidi var. Size göstereceğim ee, tam karşıdaki bina ise Suudi Postanesi'nin olduğu yer, yani sahabe-i kiramdan Hazreti Bilal Efendimizin evinin olduğu yerdir. Gamame Mescidi'nin e, hemen arkasındadır. Yani dediğim gibi Suudi Postane olarak kullanılmaktadır. Hazreti Bilal Efendimizin evinin olduğu yer Mescid-i Nebevi'ye en uzak mesafedeki evlerden bir tanesidir. Ee, Bilal Efendimiz Peygamber Efendimizin müezzinlerinden biri. Ee, Rabbim sizlere de ziyaret etmeyi nasip etsin. Rabbim şefaatlerine nail eylesin.